Konveksiyon yoluyla yayılma. Sıvı ve gaz molekülleri katı moleküllere göre daha rahat hareket ederler. Titreşim hareketinin yanı sıra öteleme hareketi yapan sıvı ve gaz molekülleri sıcaklıklarının artması ile genleşmesi sonucunda daha soğuk olan moleküllerle yer değiştirmesi olayına konveksiyon yoluyla yayılma adı verilir. Sıvılarda ve gazlarda ısı en iyi konveksiyon yoluyla yayılır. Ocaktaki tencerede tabana yakın olan su molekülleri ısınma sonucunda hızlanır ve yükselmeye başlar. Olay onların yerine gelen soğuk moleküllerinde ısınıp yükselmesi şeklinde devam eder. Bir odanın kalorifer peteği ile ısınması da aynı şekilde gerçekleşir. Isı sıvılarda ve gazlarda konveksiyon yoluyla yayılır. Işıma yoluyla yayılma. Isının iletim ya da konveksiyon yoluyla yayılması için ortamda madde bulunması gerekir. Dünya ve güneş arasında madde bulunmadığından güneşin ısı enerjisini dünyaya iletmesi ya da konveksiyon yoluyla ulaştırması mümkün değildir. O yüzden ısının dalgalar halinde yayılması ışınım olarak adlandırılır. Işıma ile enerjinin yayılması için maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Isının ışıma yoluyla yayılması iletim ve konveksiyon yoluyla yayılmasına göre daha etkili olacaktır. Burada şuna dikkat edin. Mutlak sıfırın üzerindeki, yani sıfır Kelvin'in üzerindeki sıcaklığa sahip bütün maddeler ışıma yoluyla etraflarına enerji yayar. İtfaiye çalışanlarının parlak kıyafetler giyerek yangına müdahale etmelerinin sebebi parlak yüzeylerinin ısının ışıma yoluyla yayılmasını engellemesidir. Kızılötesi ısıtıcıların kullanıldığı mikrodalga fırınlarda ısının ışıma yoluyla transferi gerçekleşir. Isı yalıtımı. İki farklı ortam arasındaki ısı alışverişini önlemeye veya azaltmaya yönelik yapılan teknik çalışmalara ısı yalıtımı denir. Isı yalıtımı kışın ısınmak, yazın da serinlemek için harcanan enerjiyi azaltmak için konforlu ortamlar yaratmak için uğraşır.
Kışın vücut sıcaklığını koruyabilmek amacıyla ısı yalıtımı yüksek kıyafetler giyilir. Yünlü ve pamuklu kıyafetler ısı yalıtımı yüksek malzemelerdir. Madde molekülleri arasındaki mesafe arttıkça ısı iletimi azalır ve bu özellikten faydalanarak ısı yalıtkanı olan maddeler üretilmiştir. Binalarda çift cam sistemleri, gaz beton tuğlalar, küçük izocamlar, strafor köpükler, mantarlar veya cam yünü gibi yalıtım malzemeleri kullanılmasının amacı ısı yalıtımını sağlamaktır. Isı iletim katsayısı düşük olan maddelerin ısı iletim hızı da düşüktür. Bu tür maddelere ısı yalıtkanı, bu maddelerden yapılan malzemelere de yalıtım malzemeleri adı verilir. Bu nedenle bina yapısında yün veya strafor gibi ısı iletim katsayısı düşük malzemeler kullanılmakta, enerji kayıplarının en aza indirilmesine çalışılmaktadır. Kuşlar soğuk havada tüylerini kabartarak tüylerin arasındaki arasına havayı hapseder. Böylelikle vücut sıcaklığının konveksiyon yoluyla düşmesini engellemiş olurlar.